Selamlar herkese. Bu hafta vlogu bu şekilde açtığım için biraz şaşkınım ben de. Çünkü biz bugün okula gitmedik arkadaşlar. Saat dörde gelmek üzere bu arada. Çünkü e, Cemre sabah kendini hiç iyi hissetmiyordu. Okula gitmek istemedi. Benim de zaten on bir çeyrekte doktor randevum vardı. Arayıp okulumun olduğunu, gelemeyeceğimi söyleyecektim sabah. Biz okula gitmeyince dedim bari ben de o zaman doktora gideyim hazır randevum varken dedim. Orada işlemlerim biraz uzun sürdü. Zaten şimdi de e, eczaneye gitmem gerekiyor ilaçlarımı almak için. Bu hafta biraz böyle başladı ama olsun. Ödevlerimizi gruptan atmış arkadaşlarımız sağ olsun. Beraber gidip Doug ve Egberts'te biraz ders çalışacağız. Biliyorsunuz bu hafta artık sınavım var. Perşembe günü speaking'den, cuma günü de writing, reading ve listening'den. Bana şans dileyin. Evet. İlaçlarımı aldım. Ödevimi bitirdim arkadaşlar. Yanında bir tane kız vardı. O kadar sesli bir şekilde Hollandaca konuşuyordu ki çok rahatsız oldum. Ama burası bir kütüphane olmadığı için bir şey diyemedim. Sadece bombastik bir side yaptım. <laughs> Ondan sonra kız böyle e, Türkmüş bu arada. Bilmiyordum yani, Hollandaca konuşuyordu çünkü. Sonra bir yanda şey dedi, uf neyse kapatmam lazım. Bir yanda Türkçe'ye döndü. Neyse kapatmam lazım, bu kız beni gerçekten öldürecek biraz sonra dedi. Tabii ben hiç şekilde bozmuyorum, asla Türk olduğumu çaktırmıyorum ama neyse. Şimdi Cemre'nin yanına gitmeden önce birazcık burada mağaza gezmek istiyorum. Hazır buraya gelmişken. Bütün bikiniler altı euroya düşmüş. Orijinal fiyatlarını görüyorsunuz. Ve bayağı da bir çeşit var. Şöyle bir takım aldım. Bu kumaş beni rahatsız eder mi bilmiyorum. Bir deneyeceğim şimdi. Üstünü çok sevdim ama alt keşke ayaklara doğru dökülseymiş. Ben böyle altları hiç beğenmiyorum çünkü. Ama üstü çok güzel ve aşırı cozy hissettiriyor. Ama bu nedir yani? Çok kötü. Aglarla falan giyerim belki diye düşünmüştüm ama olur yok. Ama belki sadece kazak. Bilemedim.
I can tell you want me.
Dostlarım döndüm şimdi. Birazcık dinlenmek istiyorum. Bugün gerçekten çok düşüğüm. Sabah uyanır uyanmaz doktorla başlayan bir gün. Şu an modumu gerçekten toplayamıyorum. Yapmam gerekenleri yaptım. Ders çalıştım. Biraz dolaştım. Yemeğimi yedim. Bugün zaten off günüm. Hafta sonu bayağı ağır antrenman yaptım. O yüzden bugün spora da gitmeyeceğim. Böyle full yatıp dinleneceğim. Bir şeyler izleyeceğim. Kitap okuyacağım. Bugün böyle bir gün olacak.
Çok güzel bir dizi keşfettim. Belki birçoğunuz bu diziyi biliyordu ama benim hiç haberim yoktu gerçekten. Murat Soner'den gördüm. Şimdi başladım. Aynı Gibi gibi. <laughs> Eğer Gibi izlemeyi seviyorsanız bu diziyi de çok seversiniz. Ben bu adama zaten bayılıyorum. Çok yüksek bir mizah anlayışı olduğunu <laughs> düşünüyorum.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I can, me.
Bugün yalnızım. Cemre yok. Dünden sonra iyi olmadı maalesef. İyileşemedi. Daha kötü oldu. O yüzden bugün de gelemeyecek. Aslında çok kötü oldu. Tam da sınav haftası. Sınava girmeden hasta olması çok kötü oldu. Bu haftaki dersleri görseydi bence onun için daha iyi olacaktı. Ama bugün onsuz bir gün geçiriyorum. Birazcık mutsuzum, tatsızım. Neyse. Derse gidiyorum. Sabah sizi bolca müziğe boğmuş olabilirim. Çünkü Cemre uyuyordu. Ve e, onu rahatsız etmemek için hiç konuşmadım. Yani günaydın arkadaşlar. Havamız bok gibi. Hoş geldin kış. Yine sınıfta hiç kimse yok. Tek ben gelmişim.
Bir şey değil mi? Ben çok terledim. Niye böyle oldu anlamadım. Bir de eşofmanımın altına kilotlu çorap giydim ben arkadaşlar. Baya baya. Hatta Cemre şey yaptı böyle sabah kıskançlık yaptı. Dedi ki sen bensiz etekle mi gideceksin okula? Pardon, sen beni hiç tanıyamamışsın. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle saçma kıskançlıklarımız var. Yadırgamayın. Hemen hızlıca bir kahve almak istiyorum. Çok terledim ya. Uf. Pencere açık. Şuradaki pencereyi de açayım ben. Ay, evin kızı gibiyim. Okey.
Um, yikes.
Evet, Cemre Can olmadığı zaman ki akıl seviyem. Thank you. Ben Cemre'siz hayatta kalamıyorum galiba arkadaşlar. Çok zor bu hayat bence. Bu hayatı benim için Cemre mi yaşıyor acaba? Şu an gerçekten hayatımı sorguluyorum. Dersim bitti arkadaşlar. Oh. Bugün kütüphaneye gitmeyeceğim çünkü ödevimiz yok. E, ama hoca e, sınav için çalışabileceğimiz bir site önerdi bize. Oradan e, etkinlikler falan yapacağım. Birazcık hani sınav hazırlayacağım kendime. Ama bunun için bilgisayarıma ihtiyacım var. Daha rahat çalışırım. O yüzden eve dönüp bilgisayarımı alıp tekrar dün çalıştığım yere gitmeyi planlıyorum şu an için. Şimdi gideyim bir Cemre ile ilgileneyim çünkü E, kusmuş, bayağı midesi kötüymüş yani, üzüldüm. Sınav için çok heyecanlıyım. Ben o sınav zamanları strese giren, bu konuda aşırı endişelenen ve e, sınav öncesinde çok çalışan o kızım arkadaşlar. Ve sınavda da işte çok kötü puan aldım deyip aslında çok iyi puan alan sınıfın o gıcığı da benim. Hocam ödev vardı diyen o kız da benim.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
Bir tane Nurofen alacağım. Bir tane de Otrivin mentollü alacağım.
Bir de Cemre boğaz için bir şeyler istedi. Kasadaki kız çok komikti ya. <laughs> İngilizcesi bitti, bana diyor ki how can I say? I don't know. What do you mean? Ama o kadar tatlıydı ki sadece para üstünüz burada demeye çalış dedim ki okey okey ben seni anlıyorum, merak etme. Aklım gerçekten şu hamur işlerinde, inanılmaz güzel kokuyor. Sanırım sıcak çıkmış ama yiyemeyeceğim. Şimdi Cemre'ye iki tane protein yoğurt aldım. Kendime de proteinli bir şeyler at- alıp geçiştireceğim. Akşam yemeği yerim artık. Çünkü spora gideceğiz. Hasta olunca geldiğimiz reyon burası. Ginger shot alacağım. En son şu strawberry olanı denemiştim ama benim favorim yellow ginger. Ondan da bir tane kalmış. Ha, mangoluyu Cemre sever gerçi.
Varsın diye yaşamayayım mı lan ha? Pas gibiyim, olmazlara kumpas gibiyim lan.
Yaralarla kanadım, bana küsme.
Bir ben bir sen kaldım bugün.
Gidemiyorum ki yağmur yağmaya başladı. Bir ders çalışayım dedim. Şuna bakın. <laughs> Ağacın altında durunca yağmur buraya ulaşmıyor. O yüzden burada bekliyorum şu an. Sadece ders çalışmak istemiştim ya. Gerçekten bıktım ya. I'm fed up ya. Mahsur kaldım bir de var ya. <sighs> Gidemem. Hala yağıyor.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Çalışmak aşırı keyifli geldi bu arada. Hala ders çalışmak istiyorum ama yemek yemeye gitmem gerekiyor. Daha sonra spora gideceğim çünkü. Neyse gece çalışırım birazcık da. Ya ben ders çalışmayı özlemişim galiba.
Adam poposunun üzerinde oturmuş. Bir polis buraya kaçıyor. Bir tane de polis burada. Bakın ne oluyor. Bak ayağa kalkıyor. Ayağa kalkarken ateş açıyor. Concealment ne demek? Sadece seni saklayan. Yani kişi seni göremiyor ama oraya kurşun sıksa yani yağ gibi geçip gidiyor kurşun. Bu öyle bir şey. Yani bildiğimiz herhalde bu cipsleri mi tutan artık dondurmayı mı tutan neyse buralar zaten dokuz bin metre geçer çok kolaylıkla. Ayağa kalkarak ateş açıyor. Şimdi bizim buradaki polis kardeşimiz silahını doğrultuyor.
İlk başta. Bak görüyorsun. Şurada bizim bu kadın polis kardeşimiz şöyle doğrultmuş silahını.
Nihayet size söylediğim gibi antrenman programımı değiştirdim. Ee, bugün farklı bir antrenman yapacağım. Bugün yapacağım antrenman tamamen popo odaklı arkadaşlar. Yani tam anlamıyla popo antrenmanı. Oldukça güzel pump oluyor bu arada. Götünüzün şiştiğini hissediyorsunuz yani. Oh, ve ben çok açım biliyor musunuz? Biraz yemek aldım. Çok zavallı bir yemeğim var şu anda. Oh, çok terledim. Bu arada bu tulumun da şeyinden aldıklarım. Aslında bu tulum bana birazcık büyük arkadaşlar. Burası tam oturmuyor. Böyle kalmaması lazım. Daha stretch olması lazım. Ama çok güzel bir sırt dekoltesi var. Bununla normalde sırt çalışmayı çok seviyorum ama bugün bunu giymek istedim. Göt çalışacağız.
Amına benim yerimi kaptı ya.
Günaydın çiçeklerim. Evet, ben de an itibariyle birazcık hasta hissediyorum ama iyiyim yani okula gidemeyecek kadar kötü değilim ama Cemre daha kötü. Ve bizim dün hocamız da hastaydı. Muhtemelen hepimiz arasında böyle hastalık dolaşıyor. Bundan çünkü bir hafta önce de Samar hastaydı. O yüzden muhtemelen böyle hepimize geçti bilmiyorum ama yani yarın sınav var, cuma sınav var ve gerçekten hasta olmak şu an en son istediğim şey.
Tebeşir yutardı.
Hasta olmak için.
Evet.
Kaç yaşında?
Lise bir aşkım.
Oha!
Evet.
İlkokulda da değil.
İlkokulu ya.
Bugün de yalnızım ve aşırı mutsuzum arkadaşlar. Yani hava kötü. Kendimi biraz hasta gibi hissediyorum. İçimde hayvan gibi kazak var. Kat kat giyindim yine. Cemre yok. Azıcık mutsuzum ya. Üç gündür yani yatıyor yavrum. Biraz mutsuzum bana eşlik edemediği için. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda tek temennim benim hasta olmamam. <laughs> Çünkü ben gerçekten yataklık oluyorum. Cemre yine ayakta, bakmayın yani biraz nazlanıyor. Cemre'nin sınava girebilmesi yani bu gerçekten çok önemli. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ve çocuk hasta oldu ve Cemre asla kendi kendine hasta olmaz arkadaşlar. Ya ben hasta olmuşumdur, ona bulaştırmışımdır. Nasıl oldu da kendi başına hasta oldu hiç bilmiyorum. Dersim bitti. Nida ile buluşacağım. O gelecek buraya. Bugün onun da sınavı vardı. Birazcık kız kıza takılacağız. Sen benim vloglarımda hep bisiklet kitlerken varsın.
En azından bu defa tekerim patladı.
Şu Five Ways'e geldik. Daha önce de burada oturmuştuk. Burada matcha var ve matchası çok güzel. Hala Westerplein'deyiz. Kız kıza takılacağız. <laughs> Bye bye. Sizinle bugün hiç ilgilenemedim, farkındayım. Bu hafta biraz böyle geçiyor. Çünkü Cemre hasta, ben biraz halsizim. Ayrıca yani sınav şu an biraz stres yaptı bende. Nida'dan sonra ben birazcık ders çalıştım, biraz dinlendim. Ee, şimdi de biraz ders çalışacağım. ChatGPT ile <laughs> speaking yapacağım. Stres yapmam gereken bir şey yok ama arkadaşlar ben de sınav anksiyetesi var. Yani ben bildiğim şeyleri falan unutuyorum. Yani sınav söz konusu olunca bildiğim dili unutabilirim yani. Bugün spora gitmeyeceğim ama yarın güzel bir sırt antrenmanı yapacağız. Ee, ve ben sırt çalışmayı gerçekten yani kalçadan sonra en çok sevdiğim yer sırt çalışmak aslında. Umarım ondan da keyif alırsınız. Bugünlük benden bu kadar. Sizin için bir saniye, benim için saatler sonra görüşmek üzere. Günaydın dostlarım. Gerçekten aşırı keyifsiz uyandım çünkü hastayım. Artık ben de hastayım. Tam da sınava, sınav, tam da
I'm not mad. I'm just disappointed.
tam da şu sınav günün, aman anladınız siz ya. İşte bugün sınavımız var arkadaşlar. Güç bela kendimi şu tipe getirebildim. Yani yatıp uyumak, sadece dinlenmek istiyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ayakta olmak zorundayım. Hava da böyle aşırı dengesiz. Bir güneşli bir kapatıyor ve bugün full yağış ve rüzgar var yani. Bana yardımcı olmuyor. Hadi bakalım. Bugün ilk sınavımıza gidelim. Çok heyecanlıyım ya. Of! Kartlarımızı doldurmaya gidiyoruz. Bugün nihayet yalnız değilim. Yanımda yaşasın. Her türlü kötülüklerden koruyacak, bana akıl verecek o kişiyi yanıma getirdim. Artık hayatta kalabilirim.
Şimdi speaking testinden çıktık. Sırayla alıyorlar. Sınıfta bekliyoruz. Herkes burada. Gözüm alerji oldu arkadaşlar. Başıma gelmeyen kalmadı bugün. Çok kötü bir gün bugün. Ben dün bütün gece ChatGPT ile sohbet ettim arkadaşlar. Eve geçtiğim zaman size ChatGPT ile nasıl İngilizce pratik yapabileceğinizi ve ücretsiz hepsini anlatacağım. İnanılmaz bir buluş bence. Artık hani o kadar çok sohbet ettim ki ChatGPT ile arkadaş oldum. Ama gel gör ki speaking'de sorulan sorular aşırı kolaydı yani. Hiç yani düşünmene bile gerek yoktu. Ha?
Suratın, suratın mutsuz gibi.
Çok hastayım çünkü.
Değilsin, değilsin. Bak iyileştin.
Hayır hayır çok. Düşüyordum.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Tabii ki ne oldu? Yine yağmur başladı. Ve hızlanıyor. Kahvelerimizi alıp kapalı bir yere geçmemiz lazım. Aşkım ya ben sanırım çok da ders çalışmayacağım bu arada. Ben her şeyi biliyorum.
Ders çalışmak derken?
Ya evet ben sınava hazırlanacaktım bugün sözde de ben...
Bebeğim gireceğin sınav gibi bir şey değil ki. Ezber bir tarih dersi, coğrafya dersi falan filan değil ki.
Hayır canım, kelimelere tekrar bakabilirsin, kalıplara tekrar bakabilirsin.
Biliyorsan biliyorsun.
İnanılmaz hastayım. Çok kötüyüm arkadaşlar. Yani nefes alamıyorum. Alerjilerim falan çok arttı. Yani kendime gelemiyorum bir türlü ama antrenman yapmam gerekiyor. Çünkü yarın yapamayacağız. Bir yemeğe davetliyiz. Dorfdorf'a gideceğiz. O yüzden şimdi antrenman yapmam gerekiyor. Çok kötü görünüyorum. Çok korkunç görünüyorum ya. Of. Neyse, size çok güzel bir sırt antrenmanı bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlarım.
Antrenman bitti ama ben de bittim arkadaşlar. Ben çok kötüyüm gerçekten. Yani bu vlog biliyorum çok düşük modlu oldu ama yani ben hasta olunca çok kötü oluyorum. Bakın gözlerim falan akmaya başladı ve böyle yataklık oluyorum normalde. Sırf yarın e, sınavımız var diye ben şu anda kendimi iyiymiş gibi davranmaya çalışıyorum. Normalde ben direkt yatağa yatan bir insanım. Yani ilaçlarla ayakta duruyorum ve vücudum inanılmaz su tuttu. Çünkü aklınızda olsun, antibiyotik, işte grip ilaçları e, ve alerji ilaçları vücutta inanılmaz su tutuyor. Böyle resmen sizi şişiriyor. Ve ben şu anda üç ilacı birden kullanıyorum. Bugün alerji oldum, alerji ilacımı aldım, Nurofen kullanıyorum ve antibiyotikler kullanıyorum. iki üç çeşit antibiyotik kullanıyorum. Mahvolmuş haldeyim gerçekten. <laughs> Neyse, üzerimdeki Lucenza markasının arkadaşlar. Bu benim yaptığım bir işbirliğinin ürünüydü. Bunun çok güzel bir taytı da vardı ama maalesef ki o tayt yırtıldı arkadaşlar. <laughs> Benim antrenmanlarımın sertliği. Vitani markasının, Melisa Özsarı'nın markası. Ama çok daha güzel taytlar çıkardı şimdi yeni. Bu daha ilk çıkardığı taytı. Ben direkt çıkar çıkmaz almıştım ama şu an çok daha güzellerini üretiyor. Kalitesi çok daha iyidir diye tahmin ediyorum. Bu da birazcık tülerme olmuştu çünkü böyle bir sorunu vardı. Neyse, bugün de böyle arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Günaydın. Dün gece çok kötü oldum ben. Spordan sonra gerçekten yani kabus gibiydi dün. Ve yani üçer beşer ilaç içiyordum en son, artık akıntım bitsin diye. Gözüm burnum aralıksız akıyor. Zaten gözlerim sabah o kadar şişti ki yani göz altımı falan kapatmaya çalıştım. Şu anda da suratım çok şiş. Bakmayın, makyaj olduğu için belki anlaşılmıyor. Korkunç hissediyorum. Yani bu serinin finali asla böyle olmamalıydı. Ve biliyorsunuz artık bugün o büyük sınav geldi. Yaklaşık bir ila bir buçuk saat arası sürecekmiş. Bugün normalde bir arkadaşımızın abisine yemeğe gidecektik, davetliydik ama maalesef iptal etmek zorunda kaldık.
Benim mutsuzluk.
Sen enkaz.
Sadece uyumak istiyorum. Sınav bitsin de kurtulalım artık. Bak bunun yüzünden ben bu haldeyim. Buna bak bir de.
dört yıldır, beş yıldır birlikteyiz. İlk kez hastalık bulaştırdım sana. İlk kez.
Evet ama yani ben bunu hak etmiyorum, anladın mı?
İlk kez. Ben hak ediyor muydum?
Ben zaten kendi kendine hayatta kalamıyorum. Bana niye hastalık?
Ben hak ediyor muydum bana bulaştırdığında hastalıkları?
Evet, hayatta hiç olmamışsın. Benim sayemde bağışıklık kazandın.
Ya bırak Allah aşkına. Bende de bağışıklığım var. Ya. Hı?
Dün duşa girdiğim için.
Yok, dışarı alakası yok.
Sınavdan önce bir kahve alacağız. Albert'tan. Albert'ın kahvesi daha güzel bizim kursun kahvesinden sonra.
Bu arada bugün, bugün herkesin sınavı var. Herkes metroda şeyler çalışıyordu çocuk gibi.
Üniversitelilerin sınav tarihi geldi. Benim size bazı anlatacağım şeyler oldu arkadaşlar. Oh, nefes nefese kaldım, dışarıdan geliyorum çünkü. Biz bugün sınava giremedik. Ben ondan sonra ufak çaplı bir sinir krizi geçirdim. O yüzden de hiç kamerayı yani açmak aklıma bile gelmedi açıkçası. Ben dün gece Amsterdam Üniversitesi sitesine giremedim ve girmem gerekiyordu. Yani bu şekilde bir mail alıyoruz biz. Buna giriş yapıyorsunuz. Daha sonra sınav günü direkt olarak o siteye girdiğiniz zaman sınav geri sayımı başlıyor ve sınava girebiliyorsunuz. Ben dün gece saatlerce buna uğraştım ve bir türlü giremedim çünkü şifrem doğru, ismim doğru, hiçbir şeyde yanlış yok. Defalarca kez şifremi değiştiriyorum, kabul etmiyor sistem beni. Ve sınav sayfası dışında ben normalde Amsterdam Üniversitesi sitesine de girebiliyorum. Onda da hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Sistemsel bir sıkıntı var yani. Şey diye düşündüm, yani ne olacak ki, yarın giderim. Hoca zaten yardımcı olurlar bir şekilde. Sınav hakkım yanmaz. Öğrenci olarak oradayım. Bütün ekipmanım tam, sadece onların yüzünden sisteme giremiyorum. Sonra ben sınıfa girdim. İşte arkadaşlarıma söylüyorum. Arkadaşlarım falan da deniyor. Ondan sonra hoca geldi. Bu benim sevmediğim Margaret bu arada. Daha sonra hocaya söyledim. Dedim ben böyle böyle yani siteye giremiyorum hiçbir şekilde. Hoca dedi ki don't say that. Sadece bu kadar. Don't say that. So yani <laughs> ne olacak şu anda? Sonra hoca bana yardımcı olamayacağını söyledi. Bunu yapmam gerektiğini söyledi ve uğraşıyoruz yani. Dört kişi sadece beni siteye sokmaya çalışıyoruz. Sonrasında bir anda Hollandalı arkadaşımıza geri sayım, saymaya başladı. Cemre girdi, herkes girdi. Dedi ki işte otuz saniye, on saniye falan. Ben artık sinirim tepeme çıktı yani. Zaten ben bu sınav için bu kursa gittim. Benim bu kursa hiç ihtiyacım yoktu. Sınava giremiyorum ve koskoca Amsterdam Üniversitesi'nin yapabileceği hiçbir şey yok. Gerçekten çok sinirlendim. Hoca dedi ki okey tamam hani giremeyeceksin ya da yarın seni online alacağız dedi. Dedim ki ben istemiyorum. Gerçekten dedim. İstemiyorum. Topladım eşyalarımı, çıkacağım. Hani Cemre'yi bekleyeceğim sonra onun sınav, o sınavını yapsın diye. Bir anda Cemre de hareketlendi. Toparlanmaya başladı. Hoca dedi ki hani sen nereye? Sonra Cemre böyle baktı. Dedi ki benim karım bu sınavdan daha önemli benim için. Ben çıkmak istiyorum dedi. Bu hoca şöyle oldu. Okey. <laughs> Ve bunu O Hollandalı kız dışında sadece Samar anladı yani. O da bizimle benzer kültürlerden geldiği için. Bu insanlar çünkü o kadar bencil ki ikinci bir insana, hayatında değer verdiği bir insanın üzüntüsünü kendi hayatlarının önüne koyamıyorlar. Bir de biliyorsunuz bizim iki tane hocamız var. Biri Shirley, bir tanesi de Margaret. Ben Shirley'i gerçekten çok seviyorum. Dünya tatlısı bir hocaydı. Bize bir şeyler öğretme çabası, bizimle sohbet etmesi, her şeyle hayatıma çok şey kazandırdığını düşünüyorum. Benim için hayatımdan geçen çok tatlı bir kadındı ve bunu da ona özellikle bir mail atarak zaten belirtmiştim. Ama ikinci hocamız Margaret, ben, ben başından beri elektriğimiz uymuyor ve hani ben hislerime çok güvenirim. Genelde benim insanlarla ilgili söylediğim şeyler çıkar ama hiçbir zaman hislerime göre hareket etmem. Bir şekilde hiç yardımcı olmaması, hiçbir şey yapmaması beni çok sinirlendirdi. Sonuç bu. Bu sınava girmeyeceğim. Bir I E L T S sınavına daha girmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında da yoluma bakacağım. Bunu da kendi hayatıma bir deneyim olarak katıyorum. Hiçbir şekilde pişman değilim. Verdiğim paranın arkasındayım. Neyse, bu seriyi de bu şekilde bitirdik. Biraz üzücü, tatsız oldu ama olsun. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Bugün daha çok erken saat biliyorum ama çok hastayım. Sadece yatıp dinlenmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beraber yorumlarda buluşalım. Kocaman öptüm sizi. Bay bay.